Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var diyeceğim ama Fenerbahçeli kimi görsek aynı soruları soruyor. Fenerbahçe santrafor bölgesine kimi transfer edecek? Herkesin aklında, fikrinde bu sorunun yanıtı var. Biz de araştırıyoruz. Evet, Fenerbahçe de araştırıyor. dört beş koldan araştırmalar devam ediyor. Ama şu anda size söyleyebileceğim öncelikli ismin kim olduğunu sizler de belki tahmin edebileceksiniz. Ama öncelikli isim var. Sürpriz bir isim daha gündeme girdi santrafor konusunda. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama bir sıralamamız olacak. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşacağım özetle. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten beğenilerinizle ve abone olarak daha geniş bir kesime sesimizi duyurmamıza yardımcı oluyorsunuz. Bu manada teşekkür ediyorum. Hemen şimdi takım içerisinde bazı gelişmeler var. Malum Fenerbahçe hep transfer, transfer, transfer diyoruz ama bir de elde yirmi iki yabancıya çıktı. Gidecek oyuncuları da belirlemek gerekiyor. Bu manada da çalışmalar devam ediyor. Ama santrafor bölgesinde bir, iki ve üç. Bu üç ismi, öncelikli ismin kim olduğunu, nerelere kadar pazarlıkta yaklaşıldığını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Göztepe'ye Uğur Kaan Yıldız, Emir Ortakaya verilmişti. Şimdi Göztepe Tiago Çukur, Burak Kapacak ve Muhammed Gümüşkaya'yı istiyor. Yeniden birinci lige, birinci ligden Süper Lig'e dönmek için. Hemen şunu ekleyelim. İrfan Can Eğribayat'ın alındığını, karşılıklı ilişkilerin gayet iyi olduğu notunu da sizlere iletelim. Ee, devam edelim. Ee, Crespo'ya e, Villarreal talip oldu. Daha önce de Atletico Madrid istemişti. E, on milyon euro gibi bir rakam e, konuşuluyor. Atletico Madrid'den on iki milyon euro istemişti Fenerbahçe ama o rakamı göremedi. Şimdi on milyon euro, yani eğer on milyon euro olabilirse mükemmel. E peki niye Crespo e, bu noktada, hani satış noktasına geldi? Onun sebebinin de çok net bir şekilde söyleyelim. E, öncelikli olarak e, Jorge Jesus'un düşünmediği oyunculardan. Yani orada Arao'yu düşünüyor, Arao'yu. Sonrasında da İsmail Yüksek'i düşünüyor. Hatta Zayt bile biraz önde görünüyor ama bu zaman içerisinde ne kadar değişir çok net bilgi vermemiz mümkün değil şu an itibariyle. Evet, e, yani şimdi içeriden yine bir haber daha verelim. Serdar Dursun'u Schalke sıfır dört istiyor. Serdar Dursun'a karar bırakıldı demiştik. Serdar Dursun konusu da şu anda askıda duran konulardan bir tanesi. Onu da belirtelim. Ha, bu arada küçük bir not ekleyelim. Fenerbahçe'ye biliyorsunuz e, şu Dinamo Kiev maçından bir ceza geldi.
Sahaya madde atılması ve kışkırtıcı tezahürattan elli bin euro artı beş bin koltuk e, için e, ceza gelmişti. E, işte o e, ceza iki yıl ertelendiğini söyleyelim cezanın. Daha doğrusu parayı alırlar ama o beş bin koltuğun e, iptali konusunu iki yıl boyunca denetleyecekler. Eğer benzer bir eylem tekrar gerçekleşirse o takdirde e, bu koltuklar sahaya giremeyecekler. O işleri yapan koltuklar sahaya giremeyecekler. E, Fenerbahçe'nin tabii atlamıyorum. Fenerbahçe pazartesi günü Ümraniye Spor'la e, ligin ilk maçında karşı karşıya gelecek. Onu da özellikle bir not olarak ekleyelim. Geçelim Mergim Berisha'ya. Berisha ile ilgili de e, hem İngiltere'den hem Almanya'dan transfer teklifleri var. Onu söyleyelim. E, Mergim Berisha'ya Leeds United'ın e, talip olduğunu söyleyebiliriz. Ancak rakamlar tatmin edici değil. Hatta Mainz takımı resmi teklif iletti Fenerbahçe'ye iki milyon euro ama Fenerbahçe hayır dedi. Çünkü Fenerbahçe beş milyon euroya almıştı Mergim Berisha'yı. Bu rakamla satmayı düşünmüyor. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi bir de şu stoper konusundaki olayı anlattıktan sonra geçeyim diğer konulara. Yani daha doğrusu en çok merak ettiğiniz santrofor konusuna. Stoper konusunda bir isim daha gündeme geldi. Rodrigo, Rodrigo Becao. Ya nereden çıkıyor bu Brezilyalılar diyeceksiniz ama yani Fenerbahçe'nin stopere ihtiyacı var mı diyebilirsiniz. İşte Luan Peres'di, Gustavo'ydu, Serdar Aziz'di, Szalai'ydi. İşte tam da bu noktada enteresan bir gelişme var. Szalai'nin, e, Szalai nedeniyle Fenerbahçe'nin kapısını çalanların sayısı çoğalmaya başladı. Onun üzerine de Fenerbahçe tedbir amaçlı bir stoper aramaya başladı. Udinese'nin stoperi Becao, Brezilyalı e, ki zaten biliyorsunuz Jorge Jesus öyle oyuncuları tercih ediyor. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var. yirmi altı yaşında altı milyon euroluk güncel piyasa değeri var. Bu da e, demektir ki bu rakamın altına çekilebilecek bir durumu var. Eğer Szalai on beş milyon euro gibi rakamlarla gidebilirse o takdirde bir doksan bir boyundaki yirmi altı yaşındaki bu stoperin de gündeme, sağ ayaklı stoperin de gündeme geleceğini söyleyebiliriz. otuz altı maç oynadı geçen sezon, iki golü bir asisti var. Onu da hemen sizlere paylaşmak istedim. Şimdi gelelim en çok merak ettiğiniz konuya, santrofor konusuna. Ben ne düşünüyorum, e, ne tür bilgiler alıyorum, son durum nedir? Bununla ilgili de size bilgi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle şuradan e, başlayalım. Sörloth konusunun hala gündemde ve ön sıralarda olduğunu vurgulamak istiyorum. Sörloth'la ilgili rakamın sekiz milyon euro civarına inmesi durumunda Fenerbahçe Sörloth'u transfer edecek. Ama şimdi sekiz milyona inecek mi der diye beklerken ya inmezse santraforsuz mu kalacak Fenerbahçe? Öyle bir şey söz konusu değil. Onun için de Santrafor konusunda bir isim e, daha gündeme geldi ki kamuoyuna yansıdı. Maxi Gomez isminden e, bahsedelim. E, Maxi Gomez kimdir, nasıl bir oyuncudur, onunla ilgili de size bilgi aktarımını yapalım hemen. Şimdi Maxi Gomez'le ilgili aslında Kulüp Brugge'le bir anlaşma yaptı. iki buçuk milyon euro e, maaşla yapıldı bu anlaşma ama e, kulüp bu parayı veremeyeceğini söyledi. Onun da ötesinde on iki milyon euroluk bir bonservis e, bedeli istiyor kulübü Valencia, Uruguaylı oyuncu için iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var, yirmi beş yaşında. Şimdi Fenerbahçe daha cazip geliyor e, Maxi Gomez için, bir seksen altı boyundaki santrafor için ki bazı özelliklerini sizlere söyleyince ne kadar değerli bir oyuncu, yani Sörloth'u anlatmıyorum zaten ama ne kadar değerli oyuncu olduğunu söyleyeceğim. Maç başına üç hava topu kazanıyor, iki tane ikili mücadele kazanıyor. Girdiği pozisyonların yüzde on ikisini golle sonuçlandırıyor. Ve e, geçen sezon e, Valencia'da yirmi dokuz maçın yirmi birinde ilk on bir oynamış. Sırtı dönük oynama becerisine sahip. Aynı zamanda e, mobil oynama becerisi de var ve ayrılmak istediğini de çok net bir şekilde ortaya koyduğu için e, transfer piyasasında önemli isimlerden biri. Zaten bu kadar gündeme gelmesi, Sörloth'un arkasından Maxi Gomez'in bu kadar gündeme gelmesinin sebebi de onun ayrılmak istemesi ama Kulüp Brugge'le anlaşamadığını, dolayısıyla Fenerbahçe'nin daha ciddi bir şekilde pazarlıkla pazarlık masasında olduğunu söyleyelim. Olursa iyi olur mu? Mükemmel olur. Ben tabii Sörloth'u yine birinci sırada yazıyorum ama yine söyleyebilirim, ikinci sırada da Maxi Gomez'in önemli bir isim olduğunu vurgulayabiliriz. Peki Dembele, Dembele konusundaki sıcak temas devam ediyor. Yani daha önce anlattığım için onunla ilgili çok e, cümle sarf etmek istemiyorum. Anlattığım için Dembele konusu da e, çok çok önemli bir yerde. E, bence bu santraforların hangisini, bu üç isimden hangisini alırlarsa verimli olur. Ama bir sürpriz isim dedim, gündeme geldi. Kim bu sürpriz isim, onu söyleyelim. Vangelis Pavlidis, e, Yunan santrafor. yirmi yedi milli maçı var, altı golü var. E, yani gerçekten de farklı bir isim. E, A Z Alkmaar'da oynuyor. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. E, ama oyuncu sadece Fenerbahçe'nin radarında değil, Salernitana'da ve Lecce'de de e, Lecce'de e, radara almış durumda oyuncuyu. sekiz milyon euro gibi bir rakamdan e, söz ediliyor. Geçen sezon yirmi beş gol altı asisti var ama Hollanda Ligi'ni tabii ki biraz daha farklı değerlendirmek lazım. Her şeye rağmen gol atan bir santrafor. E, altı milyon euroluk bir güncel piyasa değeri var.
Jorge Jesus'a te- sorduklarında da Jorge Jesus tanıyorum olabilir e, dediği e, oyunculardan bir tanesi. Bir de e, küçük bir not ekleyelim. Emre Mor'la aynı şirkette, aynı şirketin, menajerlik şirketinin oyuncusu olduğunu da küçük bir not olarak ekleyelim. Bu tür durumlar biliyorsunuz zaman zaman çok önemli olabiliyor. Onu da söyleyelim. Şimdi devam edelim. Şimdi birkaç tane de isim var ki dedik ya Moussa Dembele Lyon'da çok önemli bir isim olsa çok iyi olur dedik. Yani biz Sörloth, Maxi Gomez, Moussa Dembele ismi üzerinden şimdi de e, Pavlidis e, dedik. Yani bana soruyorsunuz, ben de araştırıyorum. Çünkü Fenerbahçe'de bu isimlerle masada. Yani bunların hangisini transfer edecek. Ama birkaç tane isim var ki onlarla ilgili de bence biraz fazla e, yani kamuoyu oluşturuluyormuş gibi geliyor. Kim bu isimler mesela, ben size söyleyeyim. Ha bu arada e, Plea ne oldu diyenler de vardı. Plea Mönchengladbach'la iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesini uzattı. Onu da bir not olarak ekleyelim. Şimdi e, mesela bir isim var. Kolombiyalı Luis Muriel isminden bahsediyoruz. Atalantalı. Yani e, Ya şimdi Atalanta e, konusunda e, ve rakamı konusunda biraz dikkat etmek lazım. Evet, yirmi yedi maç dokuz gol dokuz asist yapmış ama satış e, bedeli on beş milyon euro e, civarında, o seviyede ve Juventus istiyor. Böyle bir oyuncuyu almak çok kolay değil ama gündeme geldiği için ben yine size e, bu küçük notu eklemek istedim. Gündeme geldi. Biz de sizinle paylaşalım. Yine böyle gündeme gelen bir isim daha var ki bence olma ihtimali e, hemen hemen hiç e, yok, öyle söyleyebilirim. Moise Kean'den bahsediyoruz. Everton'lı oyuncu. Ya böyle gezgin bir santrafor, e, tamam yirmi iki yaşında ama yirmi dört milyon euro bedeli var. Yani böyle bir oyuncuyu hangi yılda olursa olsun transfer edebilmek çok kolay değil. E, Juventus'ta da kiralık oynadı oyuncu. Hava toplarında etkin, gezgin, evet, ama rakamlar Fenerbahçe'ye bence uygun değil. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi e, ama Fenerbahçe'nin maddi olarak sıkıntıya girmeyeceği bazı ortamlar var. Belki de Szalai'ye West Ham sekiz milyon verdi, kabul edilmedi. Bologna dokuz milyon verdi, kabul edilmedi. Belki de on beş milyonu görecek. Böylece Fenerbahçe'nin eli kolaylaşacak. Transferde daha yüksek bir bedelle transfer yapılması söz konusu olacak diyebiliriz. Evet, genel anlamda Fenerbahçe'nin gündemini toparlamaya çalıştım. Santrafor konusu bu önümüzdeki hafta bence şekillenecek. Çünkü artık masada Fenerbahçe bu oyuncularla görüşme ortamı devam ettiği için de bitti bitiyor diyebileceğimiz e, santraforlar bunlar. E, ben hala Sörloth'un birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.